Aşağıdaki sistemde musluk açılıyor ve gazlar sabit sıcaklıkta karışıyor. Buna göre son durumda piston nerede durması beklenir demiş. Şimdi birleştirilmiş kaplarda yazacağımız denklem P son V son eşittir P1 V1 artı P2 V2 denklemini yazacağız. Musluk açıldıktan sonra, musluk açılmadan önce bir atmosfer bu tarafta, iki atmosfer bu tarafta olduğuna göre musluk açıldıktan sonra basınç bu tarafta daha fazla olduğundan dolayı piston sağa doğru ilerlemeye başlayacak. Nereye kadar? İçerideki basınç dış basıncı eşit oluncaya kadar ilerlemeye devam edecek. Burada son basıncımız 1 atmosfer olacak. Son hacmimiz 3 litre burada, 4 litre burada. Toplam 7 litre. Piston sağa doğru ilerleyeceği için 7 artı V litre olsun. Birinci kaptaki basınç hacim çarpımı 3 çarpı 2 artı 2, ikinci kaptaki basınç hacim çarpımı 4 çarpı 1'den 4. 3 kere 2 6, 6, 4 daha 10, 7 artı V eşittir 10 ise V'mizin sayısal değeri buradan 3 gelir. Şimdi 4 litreye 2 tane birim düştüyse eşit birimde olduğu için 4 litre 2 litre 2 litre düşecek. Bizim hacmimiz 3 litre artacak. 3 litre artacak. O zaman 2 birim gelecek. C ile D arasında kalır diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. Grafikte bir atmosfer basınç altında n tane X gazının hacminin sıcaklığa bağlı değişimi gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi bu grafik hacim, sıcaklık, buradaki birimi sıcaklığın birimi Celsius'tur. Şu A noktasına mutlak sıfır noktası deriz. Mutlak sıfır noktası deriz. Sıcaklık basıncımız 1 atmosfer, sıcaklığımız 0 santigrat derece ise n tane yani 1 mol gazın kapladığı hacim B noktasında 22,4 litredir diyebiliriz. A noktası mutlak sıfır noktası olarak tanımlanır. Söyledik. Birimi Celsius'tur. Bunu da ifade ettik. B noktasının hacim 22,4'tür. Bunu da söyledik. O zaman 3. doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü soruyla devam edelim. Aşağıda grafikte X ve Y gazlarının PV bölü RT oranının basınçla değişim grafiği gösterilmiştir. Basınç arttıkça gazlar ideallikten uzaklaşmış. Şu çizgi ideallik çizgisidir. İdeal gaz çizgisidir diyebiliriz. İdeal gaz çizgisidir. Basınç arttıkça X gazı ideallikten ne yapmış? Şu ideallik çizgisinden uzaklaşmış. Birinci öncül doğrudur.
Y gazı X gazına göre ideallikten daha az sapmıştır diyor. Bu çizgiden en uzak olan kısım Y'dir. O yüzden dolayı X daha idealdir Y'ye göre. O yüzden ikinci öncül yanlıştır. X gazının molekül arası çekim kuvveti Y gazından daha fazla olsaydı o zaman X gazı ideallikten daha fazla sapardı. O yüzden üçüncü öncülümüz de yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir diyebiliriz. Difüzyon sorusu: gazların yayılma hızları molekül kütlelerinin kareköküyle ters orantılıdır. Yukarıdaki sistemde aynı koşullarda M1 ve M2 musluklar aynı anda açıldığında gazlar A noktasından kaç santim uzaklıkta karşılaşırlar? Bölmeler arası mesafeler eşittir. Gazların ideal olduğu varsayılacaktır demiş. Bir gazın hızı molekül ağırlığının kareköküyle ters, mutlak sıcaklığın kareköküyle doğru orantılıdır. Neonun karşısına SO3'ün mol kütlesini, SO3'ün karşısına da neonun mol kütlesini yazıyoruz. SO3'ün mol kütlesi 3 tane oksijen, 1 tane kükürt. 3 oksijen çarpı 3, 1 tane kükürt. 16 çarpı 3 48, 32 daha 80 bölü 20. 80 bölü 20 4 kök 4, o da 2 bölü 1 yapar. Yani neon 2 birim giderken 2 birim giderken SO3 1 birim gidecek. 2x artı x eşittir 3x'e. Buradan 3x eşittir 60. X'imizin sayısal değeri 20 olarak gelir. X'imizin sayısal değeri 20 ise 2 çarpı 20'den 40 santim. A noktasından 40 santim uzaklıkla karşılaşır diyebiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. 5. soruya bakalım. Meteoroloji balonları hava durumu tahminlerinde önemli rol oynar. Şurasında bir paraşüt varmış. Elektronik sensörlü cihaz, elastik balon. Balon hidrojen veya helyum gazı ile şişirildikten sonra gökyüzüne bırakılır. Üzerinde cihaz sayesinde bulunduğu yerin sıcaklık, nem, basınç, rüzgar hızı ve yönüne ilişkin değerler anlık olarak yerdeki tahmin merkezine iletilir. Bırakıldıktan yaklaşık 90 dakika sonra yerden 35 km uzaklıkta balon patlar. Üzerindeki cihaz ise mini paraşüt sayesinde yeryüzüne yumuşak bir iniş yapar. Bu metne göre meteoroloji balonları ile ilgili çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi meteoroloji hakkında bize bu şey veriyormuş. Nem, rüzgar, basınç, sıcaklık gibi tahmin merkezinde iletiliyormuş. O zaman O zaman yaşanabilecek sel ve fırtına gibi bilgilere ilişkin önceden ne yapılıyor? Bilgi sağlıyor diyebiliriz. Birinci öncül doğru. Şişirilmesinde havadan hafif gazlar etkiliymiş. Hidrojen ve helyum gibi gazlar. O zaman ikinci öncülümüz de doğrudur. Basınç farkından dolayı havaya bırakıldıktan sonra bir süre sonra patlar demiş. İç basınç dış basınca dengeleyeceği için yukarılara doğru çıkıldıkça basınç azalır. Basınç azalmasından dolayı balon şişmeye başlar. Bir süre sonra balon şişmeye dayanamadığı için patlar diyebiliriz. O yüzden üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Gelelim 6. soruya. Multivalve şamandıra LPG tankı üzerine bağlanan ve tank içerisindeki LPG seviyesini kontrol eden çok amaçlı bir cihazdır. LPG'li araçların tankları basınçlı bir kap örneğidir. LPG tankların üzerinde bulunan multivalve tankı doldururken LPG kapasitesinin %80'ine kadar dolmasını sağlamak üzere ayarlamıştır. Tankın daha fazla yakıt dolması araçlar için risklidir. Toplam kapasitesi 105, yani toplamı 105 atmosfermiş olan bir tankın, bir LPG tankında 6 atmosfer basınç yapan 2 mol gaz bulunmaktadır. Buna göre multivalve için içeren bu tanka kaç mol daha gaz eklenebilir? Şimdi burada 105'in %80'i kadar dolacak. 105'in %80'i atmosfere dayanacak. Şu 0 gitti. 105 çarpı 8 840 bölü 10'dan 84 atmosfere dayanacak kadar ne yapacak? Gaz bulunacak diyebiliriz. 2 mol gaz ne kadar basınç yapıyormuş? 2 mol gaz 6 atmosfer basınç yaparsa 84 atmosfer basınç yapan bu gaza kaç mol gaz gereklidir diye sormalıyız. 2 mol gaz 6 atmosfer basınç yaparsa 84 atmosfer basınç yapan gaz kaç moldür diye sorarız. Buradan 84 çarpı 2 bölü 6'dan 28 mol gaz gereklidir. Dikkat! Bu 28 mol gaz toplam gazdır. Zaten içerisinde 2 mol gaz buhar. O zaman 2 molü çıkarttığımız zaman cevabımız 26 mol olarak çıkar. Demek ki 26 mol daha gaz ilave etmeliyiz diyebiliriz. Cevabımız C seçeneğidir. 7. soruyla devam edelim. Gazların basınçları hacimleriyle ters orantılı olarak değişir. Şekildeki sistemde dış basınç, şekildeki sistem bir atmosfer dış basınçlı ortamda dengededir.
Bir atmosfer dış basınçtaymış ve bu ortamda dengedeymiş. Sabit sıcaklıkta E musluğu açıldıktan bir süre sonra sistem tekrar dengeye geliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğru olur demiş. Şimdi E musluğu açılacaksa öncelikle E musluğu açılmadan önce bu taraftaki basınç 2 atmosfer. Hacim 1, 2, 3, 4 V. Musluk açıldıktan sonra içerideki basınç her ikisi için de bir atmosfere düşecek. O zaman piston sağa doğru ilerlemeye başlayacak. Basınç yarıya düştüğünde basınçla hacim ters orantılıdır. PVNRT denkleminde sıcaklık mol sayısı değişmiyor burada. Sıcaklık sabit. İçeri gaz eklenmiyor. Basınç yarıya düşecek olursa hacim iki katına çıkar. Yani 2V azotun hacmi 4V olacak. O yüzden piston 1, 2 yani E noktasında duracak diyebiliriz. Elastik balonun hacmi 6V olur demiş. Şimdi basınç hacim çarpımı bize mol sayısını verecek. 2 çarpı 4 ve 8 V yapıyor. 8 mol gaz var. O zaman toplamda 8V mol gaz olması gerekli. Bunun 1, 2V'si buradaysa 6V'si de burada olacak diyebiliriz. O yüzden elastik balonun hacmi 6V olur. Piston E noktasında durur. Klor gazının hacmi 6V olur demiş. Klor gazının hacmi 6V burada, 2V de burada. Toplamda 8V olur diyebiliriz. O yüzden 3. öncülümüz yanlıştır. Cevabımız 1 ve 2 yani B seçeneğidir diyebiliriz. 8. soruyla devam edeceğiz ama bu videoyu yükledikten sonra devam edeceğim. Kolay gelsin. Beğendiyseniz videonun beğenme tuşuna basmayı unutmayınız.